Soğuk lipoliz son dönemin en etkili yöntemlerinden birisi. Ne yapıyoruz soğuk lipolizde? Bir vakum uyguluyoruz cildinize. Dokuyu dışarıya çektikten sonra da o dokuyu soğutuyoruz. Nereye kadar? Eksi dokuz dereceye kadar. Eksi dokuz derece yağ hücrelerinde kristalizasyon ve parçalanmaya sebep oluyor. Eğer bunu diyetisyenimiz desteğiyle devam ettirir, diyetinize güzel uygularsanız iki ay içerisinde veremediğiniz bölgesel kilolarınızdan kurtuluyorsunuz. Bu yöntem son dönemin en iyi yöntemlerinden birisi. Son teknoloji ve yan etkisi orijinal malzemelerin kullanılmasıyla gerçekten çok az. Peki bu vücuttan nasıl atılıyor yağ hücreleri? Biz dondurduk, hücreleri parçaladık. Siz diyetinize dikkat ediyorsunuz. Bildiğiniz gibi değil, idrarla değil, terle atılıyor yağ hücreleriniz.